Tutulmaya devam edecek.
Şimdi bizi dikkatle izlemenizde fayda var efendim. Çünkü sağlığımızla ilgili konuşacağız. Neyi konuşacağız? Eğer sabahları yorgun kalkıyorum, uzun saatler uyusam da uykumu bir türlü alamıyorum ve en önemlisi çevremdekiler horlamamdan şikayetçi diyorsanız, eğer konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı Ali Divil bize neler yapabileceğimizi, bunun neden kaynaklandığını aktaracak. Acaba yaşam kalitemiz nasıl etkileniyor horluyorsak, bütün bunların cevabını öğreneceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi neden horlarız? Buradan başlayalım mı?
Şimdi horlama temelde üst solunum yolunun belli bölgelerindeki esnekliklerden kaynaklanıyor. Ve olması gereken, o bölgedeki kasların olması gereken gerginlikten daha az gerginlikte olmasından kaynaklanan bir durum. Horlama insanlık tarihi boyunca var ama o sizin ön sunumda belirttiğiniz bulgular daha çok tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz hastalığın bulguları.
Evet.
Ve bu yalnızca horlama ile birlikte giden bir durum değil. Genelde
Yani sadece horluyorum deyip geçmemek lazım. Öyle mi bakmak lazım?
hayır. Yani 30 yaş üstü erkek nüfusun yaklaşık yarısı horlar zaten ve postmenopozal dönemde, menopoz sonrası dönemdeki kadınların da yaklaşık 1/3'ü horlar. Fakat bu hastaların %2 ile 4'ü arasındaki bir oran yalnızca tıkayıcı uyku apnesidir.
Evet. O tıkayıcı uyku apnesinin belirtileri nelerdir? Yani ben horluyorum, diyelim ki çevremdekiler bana söylüyorlar, horluyorsun sen, aman rahatsız oluyoruz diyorlar. Ama bir yandan da ben çok yorgun kalkıyorum sabahları ya da uyanmakta güçlük çekiyorum. Acaba bu uyku apnesine işaret midir?
Hayır, genelde gün içi uyku hali, yeterli uyuduğunuz, yani yeterli süre uyumanıza rağmen uyku kalitesinin düşük olması, restoratif bir uyku niteliğinde olmaması, gün içinde durduk yere uyuyakalmanız, mesela alkolsüz bir öğlen yemeğinden sonra dinlenirken uyuvermeniz, konsantrasyonunuzun azalması, algılamada ve farkındalıkta azalma gibi bulgular eşlik ederse o takdirde uyku apnesinden şüphelenebilirsiniz kendi kendinize sorgularken.
Anladım. Peki horlamaya dönecek olursak bizim uyku kalitemizi etkiler mi horlama?
Horlamanın daha çok yatak partnerini etkileyen bir uyku kalitesini bozma durumu var. Yoksa kişinin uyku kalitesini bozan bir durumu yok.
Kendi sesiyle ilgili bir sıkıntı yaşamıyor yani.
O kadar yani kendi gürültüsüne uyanan insanlar zaten uyku apnesine dönüşmüş olan hastalar oluyor.
Dönüşmüş oluyor. Peki. Şimdi eşimiz şikayetçi diyelim ki, nasıl çözümler bulunabiliyor horlama sorununa acaba?
Şimdi horlama ile ilgili öncelikle tam bir kulak burun boğaz değerlendirmesinden hastanın geçirilmesi lazım. O sırada çeşitli Anketlerle, anket sorgu tipleriyle hastanın uyku apnesine eğilimi olup olmadığının saptanması gerekiyor. Bu temel değerlendirme yapıldıktan sonra da hastanın bir gece işte hastanede yatarak, uyku laboratuvarında yatarak kayıtlarının alınması gerekiyor. Bu kayıtlar alındığı zaman işte çeşitli parametrelerle, ölçümlerle kişide uyku apnesinin olup olmadığı, bu uyku apnesinin tıkayıcı nitelikte olup olmadığı saptanıyor. Saptandıktan sonra da tedavisine yönelik işlemler planlanıyor.
Nasıl tedavi edilir uyku apnesi ve hani ileri düzeyleri açısından, yaşam kalitesi açısından sonuçları ve riskleri nelerdir?
Şimdi uyku apnesi tabii oldukça yüksek riskli bir sendrom aslında. İlk kez 1974'te tanımlanmış bir hastalık. Ondan sonra istatistikler tutulmaya başladığı için tıbbın da yeni alanlarından, değişen alanlarından bir tanesi. Ama kabaca şöyle söyleyebiliriz ki kalp damar hastalıkları açısından sigara ve diyabet kadar, şeker hastalığı kadar etkili. Yani onlar kadar riski artıran bir durumu var.
Evet.
İşte kalp ritim bozukluklarına sebep olabiliyor yahut inmelere, felçlere sebep olabiliyor. Önemli bir hastalık aslında ve çeşitli de tedavi yöntemleri var. Uyku testinin sonuçlarına göre ve diğer muayene bulgularına göre karar verdiğimiz iki ana yol var. Bunlardan bir tanesi pompalar kullanarak hava yolunu açık tutmak amacıyla destek ünitelerinin kullanılması. Bunlar da burun ya da ağız bölgesine tatbik edilen maskeler aracılığıyla uygulanıyor. Bunlar da kendi içinde işte BiPAP, CPAP gibi alt grupları var. Temelde benim alanım değil. O alanla ilgilenen arkadaşlar daha çok nörologlar ve göğüs hastalıkları uzmanları.
Evet.
İkinci yöntem de cerrahi tedavi yöntemleri. Bu tıkanıklık hangi bölgeden kaynaklanıyorsa bu en iyisi uyku sırasında yapılan endoskopik kayıtla oluyor. O kayıt yapıldıktan sonra saptanan tıkanma bölgelerine yönelik işte germe, çekme ya güçlendirme ameliyatları yapılıyor.
Müdahalelerde bulunuluyor.
Müdahaleleri yapılıyor.
Peki şimdi uyku apnesini bir kenara attık. Sadece horlama şikayetiyle, eşinin zoruyla gelmiş olan bir hastaya ne öneriyorsunuz? Böyle buruna takılan bazı bantların reklamlarını da görüyoruz. Onlar faydalı oluyor mu? Kısaca cevabını rica edelim, tamamlayacağız.
Tabii şöyle söyleyeyim, o bantların kısmen faydası vardır. Eğer o kişide buruna yönelik bir yapısal bozukluk varsa o da özel bir yapısal bozukluktur. Yalnızca onlarda o bantlar işe yarar. O takdirde kişi burundan nefes aldığında aşağıya kadar soluk rahat olarak gidiyorsa yararlı olabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kulak, burun, boğaz uzmanı Ali Divil bize sağlıklı uykunun aslında formülünü verdi diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Sağlıksız uyku neden kaynaklanır? Bunu öğrenmiş olduk.
Sağ olun.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ve